Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Sova karakterini canlandıracağız. Ne işe yarar, özellikleri ne? Bunun serilerini de çektim. Ee, buraya kart bırakabilirim, öbürlerine de bakarsınız. Başlayalım. Bunun E tuşu karşı basaya ve e, düşmanlara karşı yapacağınız, giriş yapacağınız bölgeye doğru atarsanız
Görüş sağlıyorum.
bu şekilde tam o bölge hizasındaki, yani bütün alanı değil, attığınız bölge tarafındaki bir kişi veya birden çok kişi varsa onlar size geçici bir süreliğine gösterir. Bunu bir, iki diye sınıflandırarak daha hızlı, mesela şöyle örnek vereyim. Bir tık yaptığınızda
İleriyi tarıyorum.
böyle seker. Yani bir karşıya bir öbür tarafa çarpar.
İleriyi tarıyorum.
Böyle de üç tur olur. Q tuşu hani saldırı tarzında bir şey. Bunu da aynı böyle seviyeleri var. Bastığınızda şok oku diye tabir. Yani zarar verir. elli zararı var. elli can götürür. Bu şekilde istediğiniz şekilde atabilirsiniz. C tuşu drone gönderir.
Drone gönderiliyor.
Bu tarz gire-, gireceğiniz bölgeye önceden bunu atar ve içeride adam olup olmadığını gösterir.
Son otuz saniye.
Bu şekilde içeriye girip bakabilirsiniz. Ve en güzel ultisi. Ultisi de yani istediğiniz her bir yerden geçebilir.
Bana avcı derler.
Bu şekilde
Ultim hazır.
Son on saniye.
hani karşıdaki adam basesinde bile olsa oraya kadar işler. Bunun bir sınırı yoktur. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olup destek olabilirsiniz.